Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana usulü mantı yapacağım. 3,5 su bardağı un koydum. Şunu şöyle açıyorum. Şöyle bir tutam da şöyle. Şöyle de tuz. Şimdi bir su bardağı da su. Hamurumu sert yumuracağım. Şöyle birazcık su koyayım. Adana usulü yapacağım. Güzel olur. Gördüğünüz gibi hamurumu yunurdum. 15 dakika dinlenecek. Hamurum dinlenirken ben de mantımın iç malzeme içini yapacağım. Şimdi mantımızın iç harcını hazırlıyorum. 200 gram kuzu kıyma şöyle koyuyorum. Üzerine soğanımı küçük küçük doğrayacağım. Benim soğanlarım küçük olduğundan 5 tane. Sizin soğanlarınız büyükse 2 tane olabilir. Şimdi küçük küçük yapacağım. Şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi soğanlarımı doğradım. Şimdi baharatlarımı, karabiberim şöyle bir kaşık. Arkasına bir çay kaşığı da pul biber. Şöyle. Bir tutam da tuz. Şöyle elime koyayım da çok kaçırmayayım. Bir tutam da tuz. Baharatlarımı da koydum. Şimdi şöyle arkadaşlar karıştıracağım. Soğanla eti şöyle birbirlerine girsin istiyorum şöyle. Ovalayayım şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, soğan çok acıymış. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan karıştırıyorum. İçimiz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi hamur işlemine başlıyorum.
Gördüğünüz gibi hamurumu açtım. Şimdi kesme işlemlerine başlıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Gözüm hiç görünmüyor. Arkadaşlar, epeyden beri mantı ben yapmıyorum. Bugün dedim mantı videosu çekeyim dedim. Değişiklik olsun dedim. Gördüğünüz gibi mantımın hamurlarını kestim. Şimdi dökmeye başlıyorum. Şöyle yapayım. Mantı böyle yapılıyor. Rahmetli annem öyle yapardı. Şöyle sıktığın anda içi boşalmayacak. Şöyle. Elimden kaydı. Arkadaşlar, sayfama birazcık destek olursanız sevinirim. Abone olun, bol bol şey yazın, yorum yazın. Beğeni yapın. Gördüğünüz gibi ilk bezemi döktüm mantımı. Şimdi ikinci bezeme başlıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantımı döktüm. Şimdi tencereme suyumu koyacağım. Kaynayacak. Sonra içine atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tenceremi koydum. Üzerine sıcak suyumu döküyorum. Bir tutam da tuz.
Hamurlarımız yapışmasın diye birazcık yağ döküyorum. Şöyle yapıyorum. Bu da yeterli. Kaynadıktan sonra mantımı koyacağım. Şimdi suyum kaynadı. Mantımı şöyle teker teker atıyorum şöyle. Şöyle yapışmayacak halde. Şöyle yapıyorum. Hafif de şöyle şöyle karıştıracağım. Şöyle dibine tutmasını. Ondan sonra pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar 15-20 dakika pişecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften. Gördüğünüz gibi mantılarım pişti. Şimdi süzgeç yardımıyla şöyle arkadaşlar koyuyorum. Şöyle yapayım. Mantımı gördünüz. Şöyle süzdüm. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurdum. 4-5 kaşık yoğurt, 4 diş de sarımsak koydum. Bir tutam da tuz. Ondan sonra yemek kaşığının ucuyla salça, biraz yağ, pul biberi, bir de kuru nane. Şimdi arkadaşlar mantım hazır. Deneyen herkese afiyet şeker olsun. Çukurova'da Hayat Kolay Tarifleri izlemeye devam edin. Bol bol mesaj yazın, abone olun, yorum yazın, beğeni yapın. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz komşularınıza falan sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Nefis bir tarif. Teşekkür ederim.